فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ. Onların bir kısmı zalimdir, kendi nefsine karşı zulmetmiştir. Allah diyor ki içki içme. Sen diyorsun ki Allah'a bir zarar yok ki bunun. Elbette yok. Sana var. Zararı sana olduğu için Allah diyor ki ruhunu kirletme, kalbini kirletme, imanını kirletme, ebedi hayatını ateşe sevk etme. Biliyorsunuz içki yanar. İçki ateşi arttırır, yanıcıdır. Daha dünyadaki kanunlarda bile böyle. Fizik kanunlarında ateşin harını arttırmak istiyorsan içki atarsın. Ve ateşin harı artar. Dünya hayatında bile fizik kuralları bunu gerektiriyorsa ahirette içki içenlerin normalden çok daha fazla yanacağını kestirmek senin için pek de zor olmamalı Müslüman kardeşim. Bu sebeple bu içkiyi bırakacaksın. Bu akşam dönüş gecen. Berat gecesi tövbelerin çokça kabul olacağı bir gecedir. Allah bu gecede affını, tövbesini kabul etmeyeceği insan sınıflarını sayarken bir tanesi kim? İçkiye devam eden, içkide ısrar eden, devamlı surette içki içiyor. Bunun tövbesini kabul etmem. Bu akşam söz vereceksin. Bir daha içki içmeyeceğine dair Rabbine söz ver, tertemiz çık. Ve ertesi güne başka bir İsmail olarak gözlerini aç. Başka bir Recep olarak gözlerini aç. Başka bir Mehmet olarak gözlerini aç. Söz ver Rabbine. Onun için affetmek çok kolaydır. فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ. Onlardan bazıları nefsine zulmetmiştir. Emrettiğim şeyleri yerine getirmemiştir. Haram kıldığım şeylere yönelmekte kendini geri tutmamıştır. Takvaya sarılmamıştır. Allah korkusuna sarılmadığı zaman, takvaya sarılmadığı zaman düşman oluyor. İslam'ın hükümlerine düşman oluyor. Emirlerine düşman oluyor. Sonra İslam'a küfretmeye başlıyor. Sonra bir öteye gidiyor. İslam'ın sahibine küfretmeye başlıyor. Niye İslam'ın sahibine küfrediyorsun? Seni yoktan var eden bir yapışkan, pis bir sudan seni var eden ilaha niye küfrediyorsun? Onlar ilahımıza, onlar bizim dinimize küfrediyor diye biz de onların kendilerine küfredecek değiliz. Onlar kadar aşağılık olamayız. Kafirler dinimize küfrediyor diye biz de onlara küfretmeyiz. Küfretmek biliyorsunuz şeytana bile küfretmek haramdır İslamiyet'te. İslam'ın en büyük düşmanı Ebu Cehil'e bile küfredemezsin. Dolayısıyla it bacağımızı ısırıyor diye biz de itin bacağını ısıracak değiliz. Onların işi küfretmek, bizim işimiz dua etmek, hidayetleri için dua etmektir. Dövene elsiz gerek, sövene dilsiz gerek, derviş gönülsüz gerek. Sen derviş olamazsın diyor Yunus Emre'miz. Sen derviş olamazsın. Dolayısıyla biz bu insanların devamlı hidayeti için, kurtulması için dua edeceğiz.
O bizim bacağımızı ısırıyor diye biz onun bacağını ısırmayacağız. İtlerin işi ürümektir. Müslümanın işi yürümektir. Onlar üreyecek, biz yürüyeceğiz. Biz dünyayı daha güzel, daha yaşanılabilir bir alan kılabilmek için tabiata güzel bakacağız. Hayvanlara güzel bakacağız. Hepsinden daha önemlisi insanlara güzel bakacağız. Onları kurtarmak için çaba sarf edeceğiz. Bir hamlen, bir çaban yoksa, insanların hayatını kurtarmak için bir gayretin, bir çaban yoksa Allah seni ne yapsın? Allah seni nasıl sevsin? Sen de her insan gibi yiyip içiyorsan, yatıyorsan, kalkıyorsan, eğleniyorsan ama bu din için ve bu dünya için, bu vatanın, milletin için hiçbir şey yapmıyorsan, senin bir hayvandan ne farkın var? Kurallara uymuyorsan, kurallara karşı bir sadakatin yoksa senin bir hayvandan ne farkın var? Kurallar, bizi insan yapan kurallardır. Kurallar olmazsa hayvanlardan bir farkımız kalmaz. Hiçbir farkımız kalmaz. Kurallara uyacaksın. Kuralları kim koyar? Yanılmayan bir akıl koyar, yanılmayan bir ilim koyar. İnsan yapımı kuralların tamamı hatalıdır, arızalıdır. Yanılmayan ilmin kuralları noksansızdır. Yama kabul etmez. Yamaya ihtiyacı yoktur. Yanılmayan ilmin kuralları bu kitaptır. Kur'an. Onu duvarının üst köşesinde değil, kalbinin üstünde taşıman lazım gelir. Kalbinin üstünde bir insan nasıl taşır Kur'an'ı hocam? Nasıl zalimlerden olmaz? Yaşarsa, emirleri anlayıp, idrak edip yerine getirmeye çalışırsa bu adam artık nefsine zulmedenlerden olmaktan kurtulmuş olur. Allah bizi o salihlerden, sadıklardan kılsın kardeşler. Amin.